Evet sevgili arkadaşlar, bir önceki videomuzda D N A ve genetik kod konusu içerisinde D N A, kromozom, nükleotit, gen kavramları ve bunlar arasındaki ilişkileri anlatmaya çalışmıştık. Bugün D N A'nın kendini nasıl eşlediğini, kopyasını nasıl oluşturduğunu birlikte anlatmaya çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, konu anlatımlarımızda kazanım odaklı ilerliyoruz biliyorsunuz. Bu videoyu tamamladığımızda D N A'nın kendini nasıl eşlediğini ifade etmiş olacağız. Sevgili arkadaşlar, D N A'nın kendine eşlemesi kopyalama ya da replikasyon olarak elinizdeki kaynaklarda yer alabilir. Öncelikle kopyalama ifadesini bir anlamlandırmaya çalışalım. Sevgili arkadaşlar, elimizde eğer bu marka ve model bir aracımız varsa biz bunu kopyalama olarak ifade ettiğimizde bunun aynısından bir tane daha üretmek, tıpatıpını oluşturmak olarak algılarız. Yoksa aynı marka ve modelden bir aracımız daha olsa dikkat edin, marka modeli aynı olmasına rağmen renk olarak kopyası olmamış oluyor. Yani kopyalamadan kastımız bütün özellikleri birbiriyle tıpatıp aynı olan varlıklar olmuş olacak arkadaşlar. Bu konuyu D N A'ya taşırsak, D N A'nın hücre bölünmesinin hemen öncesinde hatırlayın yedinci sınıfta mitoz ve mayoz hücre bölünmelerini görmüştük ve bunun çekirdek bölünmesinden hemen önce bir hazırlık evresi geçirdiğinden bahsetmiştik. Hazırlık evresinde D N A'nın kendi kopyasını üreterek molekül miktarını iki katına çıkarmasına biz eşleme diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu olayın amacı kalıtsal bilgiyi gelecek nesillere aktarmaktır. Kalıtsal bilgi atalardan alınmıştır ve bizden sonra devam için de bu olay şarttır. Peki D N A'nın kendi kopyasını üretmesi, eşlenmesi nasıl gerçekleşmektedir? Gelin bunu birlikte model üzerinden anlatmaya çalışalım değerli arkadaşlar. D N A'nın kendi kopyasını üretmesi birbirini takip eden belirli evreler sonunda gerçekleşmektedir. Birinci evrede D N A'nın çift zinciri fermuar gibi birbirinden ayrılır ifadesi geçer arkadaşlar kaynaklarda. Bunun anlamı şudur. Biliyorsunuz biz bir önceki konuda adenin timin arasında ikili, guanin sitozin arasında üçlü bağların bulunduğundan bahsetmiştik. Zayıf hidrojen bağları. Bu bağlar kopmaya başlar ve her iki iplik birbirinden ayrılmaya başlar. Bir sonraki görselde bu ayrılmanın belirginleştiğini ve her iki ipliğin birbirinden ayrıldığını göreceksiniz. Sonraki aşamaya geçtiğimizde ise evet, ikinci aşamamız başlamış oluyor. İkinci aşamada ifade edilen şudur arkadaşlar. Sitoplazmada bulunan serbest nükleotitler. Şimdi arkadaşlar burası çekirdeğimizin içi. Her iki iplik ayrılarak bir kenara çekilmiş oldu. Bizim sitoplazmamızda, hücre sitoplazmamızın içerisinde serbest halde bulunan herhangi bir yere bağlanmamış nükleotitlerimiz var. Bu nükleotitler çekirdek içerisine doğru giriş yapmış oluyor. İkinci basamak bu şekilde ifade ediliyor. Üçüncü aşamaya geçtiğimizde ise Eşleşme kuralına uyuyoruz arkadaşlar. Sitoplazma içerisine giren nükleotitlerimiz uygun şekilde adenin gördüğümüz yere timin, timin gördüğümüz yere adenin, sitozin gördüğümüz yere guanin, guanin gördüğümüz yere sitozin gelecek şekilde eşleşmeler uygun şekilde gerçekleşecek ve her iki iplik de kendi yapılarını tamamlamış olacaklar. Evet, gördüğünüz üzere her iki iplik de kendisini uygun eşleşme kurallarıyla tamamladığında birinci sırada adenin timin görüyorsak diğer D N A'da da aynı şekilde ikinci sıranın, üçüncü sıranın, dördüncü sıranın, beşinci sıranın ve devam eden tüm sıraların birbiriyle aynısı olduğunu göreceksiniz. Bu olay bize bu D N A'nın aynısından bir tane daha üretildiğini açıkça göstermektedir. Peki ne olacak iki tane D N A? Değerli arkadaşlar, başta dediğim gibi bir hücre bölünmesi gerçekleşeceği için oluşan hücrelerden bir tanesine bu D N A, diğerine de bu D N A verilince her iki hücremiz de tıpatıp birbirinin aynısı özelliklere sahip olmuş olacak. Sevgili arkadaşlar, eşler tamamlandıktan sonra birbirinin aynısı iki D N A oluşacağını söylemiştik. Burada dikkatinizi çekmek istediğim başka bir husus var. Her iki D N A'mızda da D N A modelinde bir eski bir de yeni iplik bulunmak durumundadır. Evet, eğer bu D N A'larımız için eski ipliklerimiz bu gösterdiğimiz iplikler ise yeni ipliklerimiz karşılarına gelip bağlanan iplikler olacaktır. D N A'nın kendini eşlemesi sırasında gerçekleşen olaylar bize bazen karışık şekilde verilir ve bizden doğru sıralamanın nasıl olması gerektiği istenir. Birinci sıraya daima ipliklerin birbirinden ayrılmasını, fermuar gibi açılmasını yazacağız. İkinci sıraya sitoplazmada bulunan serbest nükleotitlerin çekirdek içine girişini ekleyeceğiz. Üçüncü sıramızda adenin, timin, guanin, sitozin eşleşmesine bağlı olarak tamamlanmayı ifade edeceğiz ve dördüncü sıraya da eşlerin tamamlanmasıyla ortaya çıkan iki yeni D N A modelini yerleştireceğiz. Sevgili arkadaşlar, birçok soruda ise şu kısımdan bilgileriniz yoklanır. D N A eşlemesi sırasında dikkat ederseniz sitoplazmadaki nükleotit çekirdek içine girdiği için sitoplazmada bulunan nükleotit ve nükleotitin taşıdığı şeker, fosfat ve organik baz sayısı azalır. Bunu grafikle ifade etmemiz gerekirse bunun bir zaman ve sitoplazmada bulunan Nükleotit ya da nükleotitin içerisindeki fosfat, şeker, baz sayısı ifade edilebilir. Arkadaşlar bu zamanla yavaş yavaş azalacağı için azalan grafiği çizmemiz lazım. Çekirdek içerisindeki durum için ise bunun tam tersini yazacağız. Bu malzememiz yani nükleotit ve onun içeriğinin yavaş yavaş arttığını ifade etmemiz gerekiyor. Bu grafikleri de rahat bir şekilde çizip yorumlayabilmeliyiz. Sevgili öğrenciler, buraya kadar anlattıklarım D N A'nın kendini hatasız bir şekilde eşlemesi durumunda gerçekleşecek olaylardı. Bazen ise D N A'nın nükleotitlerinden biri kaybolabilmektedir ya da eksik verilmektedir. Eğer bir zincir üzerinde gerçekleşen eksiklik varsa D N A kendisini onarabilir. Ama karşılıklı zincirin her ikisinde de eksiklik varsa D N A kendisini onaramaz ve bu durum kalıtsal olarak yeni hücrelere, yeni canlılara aktarılmış olur. Dikkat ederseniz birinci zincirde bir e, ikinci zincire yansıyan bir eksiklik var. Adeninin karşısı boş. Burayı timin gelecek şekilde doldurabiliyoruz bakın. Guanin karşısı boş kalmış, burada da sitozin gelecek diye bunu da yerleştirebiliyoruz. Ama arkadaşlar dikkat ederseniz ikinci D N A modelimizde hem birinci zincir hem de ikinci zincir boş olduğu için buradaki sıranın ne olduğunu tahmin edemediğimiz için, ne olduğunu bilemediğimiz için bu olay onarılmaz olarak ifade edilmektedir. D N A eşlenirken nükleotit dizilerinde hatalar olabilir dedik. Bu hataları D N A bazı durumlarda onarır. Yani karşılıklı eşleşme hatası ya da bir tanesinin boş kalması durumunda onarım söz konusu olabilir. Ama onaramadığı durumlarda meydana gelen olay mutasyon olarak adlandırılıyor ve kalıtsallık kazanmış oluyor sevgili öğrenciler. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi buraya kadar öğrendiklerimizi bir pekiştirelim. Evet, bu sorumuz şu şekilde. Aşağıda bir D N A molekülünün eşlenmesiyle oluşan bir ve iki numaralı D N A molekülleri verilmiştir. Bu iki D N A üzerinde eksik kısımlar tamamlanırsa verilen harflerden hangi bölümlerin dizilişleri aynı olacaktır diyor. Evet arkadaşlar, hemen tamamlayalım. Timin, adenin, adenin. Burada boşluk var. Karşıdan alacağız o bilgiyi. Evet. Hocam bu bir kopyalama olayı olduğuna göre buraya yine A, T, T, buraya da T, A, A yazmalıyız diyebilmelisiniz. Buradaki guanin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin ve buraya timin yazacağım. Aynı bilgileri getirip buraya da yazacağız arkadaşlar. Dikkat ederseniz Bu bir kopyalama olayı sorusu. Şimdi bizden U ne diyordu? Aynı olanları bulmamızı istiyordu. Demiş ki U ile J. Evet arkadaşlar, U ile J karşılıklı aynı. Y ile H demiş. Y ile H. Evet, yakalamış görünüyoruz aynı olanları. Cevabımız Adana. Dikkat edelim hata nerede diye. U ile H. U ile H dik-, dikkat edelim arkadaşlar. Aynı diziye sahip değil. B bizim cevabımız değil. U ile V. U ile V zaten karşılıklı zincirler aynı olamazlar. U ile J, U ile J de aynı ama demek ki hata burada. Y ile Z. Y'ye baktık T A A, Z'ye bakıyoruz A T T. Dolayısıyla bu da cevabım değil ve burada cevabımız A seçeneğinde verilmiş oluyor.
Evet, ikinci sorumuz da yine D N A modeli üzerine gelmiş bir soru. Bu tip soruları sıkça göreceksiniz. Evet, D N A modeli üzerinde üçgen, kare, daire ve yıldız kullanılarak bir modelleme yapılmış. Hangi öğrenci doğru söylemektedir? Zincirler üzerindeki şekiller nükleotidi göstermektedir açıklaması var. Şimdi arkadaşlar, bu tür sorularda bir eşleşmeye başladığınız zaman devam eden tüm eşleşmelerin birbiriyle aynı olması lazım. Hemen şurada bakıyoruz. Üçgen kare eşleşmesi var. Hemen diğer kare üçgen eşleşmesi. Evet. Daire ile yıldız, yıldızla daire. Evet, cevabı hemen ilk seçenekte yakaladık gibi gözüküyor. Diğerlerinin hatalarına bakalım. Kare daire, kare yıldız. Kareyi iki farklı nükleotitle eşleştirdiği için bu ifade yanlış. Üçgen üçgen kendisiyle eşleşmiş. Adenin adenin eşleşmesi gibi düşünün. Hatalı. Evet, üçgen, yıldız, yıldız, daire. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği. Evet, sırada üçüncü sorumuz var. Üçüncü sorumuzda da yine bir modelleme sorusu. Akay öğretmen yukarıdaki Lego parçaları ile sınıfa girmiş ve öğrencilerinden en anlamlı D N A parçasını oluşturmalarını istemiştir. Aşağıda oluşturulmuş bu D N A modellerinden hangisi doğrudur? Şimdi köşelere baktığınız zaman e, mavi daireleri ve hemen yanında da beşgenleri görüyorsunuz ki bu bizim fosfat ve şekerlerimize karşılık geliyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Zaten köşeleri bu şekilde teşkil etmek zorunda. O zaman biz şu arada bulunan nükleotitlere bakacağız arkadaşlar. Kaç çeşit nükleotit gözüküyor burada? altı. Peki ben bunun kaç tanesini kullanabilirim? dört çeşidini. Hemen A, A şıkkına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı nükleotit. Yanlış.
Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altı. Hepsini kullanmış, yanlış. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, hepsini kullanmış, yanlış. Şuraya bakıyoruz. Evet, şu eşleşmenin aynısı aşağıda da kullanılmış ve diğer eşleşmemiz var. Dolayısıyla burada farklı çeşit olarak en fazla dört çeşit var ve en uygun D N A modelimiz D seçeneği. Evet, dördüncü sorumuzda bir önceki sorumuza çok benziyor. iki bin on yedi yılında örnek sorular içerisinde gelmiş bir sorumuz. Evet, e, öğrencilerin hazırladığı aşağıdaki D N A modellerinden hangisi yanlıştır? Yine yanlış arıyoruz. Yine eşleşmelere bakacağız. dört çeşidi geçmeyeceğiz. Elma, çilek, çilek, elma, üzüm, armut, armut, üzüm. Doğru. A, B ile B, A ile, E, K ile K, E ile eşleşmiş. Bu da doğru. Evet, yatay çizgiler dikey çizgilerle, yatay çizgiler daire ile eşleşmiş. İki farklı eşleşme gözümüze çarpıyor ve bu hatalı bir bilgi. bir, iki ile, iki, bir ile, üç, dört ile, dört, üç ile eşleşmiş. Doğru. Cevabımız C. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuz D N A ile ilgili son zamanlarda sorulmuş en güzel soru. Mart iki bin yirmi örnek soruları içerisinde gayet eleyici ve e, süre olarak da sizi çok yoracak bir soru. Sorumuzu çözebilmek için birinci ve ikinci grupta verilmiş olan e, farklı renkte pulları kullanarak bir D N A molekülü oluşturmaya çalışacağız. Burada dikkat edeceğiniz unsur e, şıklarda bize verilen e, pulların elimizde kalan pullar olduğu üzerine olacaktır. Evet arkadaşlar, çözüm yapmak için A şıkkından başlayarak karşılıklı eşleştirmeler yapmamız lazım. Eşleştirme için adedi bir olan yeşil pulları kullanmamız gerekiyor. Bu bize bir çözüm yolu oluşturacak. Şimdi buradan bir tane yeşil kullandığım zaman karşıdan hangisinden bir tane eksilmiş diye bakıyorum. Ve e, mavi olan, evet iki idi, bire düşmüş. Hemen karşısında kontrolünü yapıyorum. Burada yeşil mavi ile eşleşmesi lazım ve üç adet mavi kalması lazım elimde. Evet, doğru. Peki onları kullandıktan sonra kim eşleşecek? Pembe ile sarı eşleşmiş olacak. üç sarımız var. üç pembemiz var. O zaman sarı kalmamış olacak. Dikkat ederseniz burada sarı yok. Burada da pembe yok. Ee, evet. Pembe sarı dediğime göre iki pembe, beş sarı. Buradan üç sarı kalmış olması lazım. Doğru. Bütün bu eşleştirmeleri yaptığınız zaman yedi nükleotit oluşturmuş oluyorsunuz. yedi nükleotit oluşturduğumda elimde bir tane şeker, üç tane de fosfat kalmış olur. Evet, burada da yedi oluşturduğum zaman üç kalacak. Buradan iki kalacak. A şıkkı doğru. Geldik B şıkkına. Yine yeşile göre bir eşleştirme yapıyorum.
Yeşile göre eşleştirme yaptığım zaman burada da pembe ve yeşil eşleştirmesi karşıma çıkıyor. Bakalım, buradan yeşili aldığım zaman karşısında bir tane pembe kalmış. Evet. Burada yeşili yine pembeyle eşleştirmem lazım ve birini kullandığım zaman iki tane kalmış olması lazım. Gördüğünüz gibi iki. Bunları kullandığımız zaman mavi ve sarı da birbiriyle eşleşecek. Buradaki iki adet maviyi buradaki iki sarıyla karşılaş, eşleştirirsem bir sarı kalmış olacak. Doğru. Ve buradaki mavinin tamamını kullandığımda burada bir tane sarı kalmış olacak. Doğru. Bu eşleştirmeler sonunda sekiz nükleotit oluşturuyoruz. sekiz nükleotit oluşturduğumda burada hiç şeker kalmayacak. Dikkat edin, yok. on taneden sekizi kullanınca iki tane kalacak. Doğru. Burada sekiz kullandığım için iki şeker, bir de fosfatım olacak. Evet. B şıkkı da buradan doğru olmuş oluyor. C şıkkına geliyorum. C şıkkında yine yeşile göre gittiğim zaman yeşil ve sarı eşleşmesi dikkatimi çekiyor. Nereden anladık? Bakın bir yeşil bir sarı aldığı zaman dört sarı kalmış olması lazım. Dikkat edin, dört sarı var. Yeşil ve sarıyı kullandığım zaman e, öbür tarafından da kullanalım. Bir yeşil bir sarı aldığım zaman iki sarı kalmış olacak. Doğru. Geri kalan eşleşmemiz pembe mavi. Burada e, iki pembemiz var. iki mavimiz var. Dikkat ederseniz. Evet. Pembe maviden bu, maviden artan yok. Pembemizden artan yok. Bu taraftan pembede bir artmış olmaz. E, pembe mavi. Evet, maviden bir artmış olması lazım. Doğru. Bunu yaptığım zaman yedi nükleotit oluşuyor arkadaşlar. yedi nükleotit sonucunda bir şekerim, üç adet fosfatım kalmış olması lazım. üç adet şekerim, iki fosfat kalmış olması lazım. Bu da doğru. Gelelim hatalı şıkka. Hatalı şıkkımız D şıkkı oluyor o zaman. Hemen nerede hata var ona bakalım. Evet. Ee, buradaki eşleşmelerimiz pembe yeşil eşleşmesi. Bakın bir adet yeşil, bir pembe var mı? Yok. Peki buradan bir adet yeşil, iki pembe. Burada pembe ile eşleştiğini görüyoruz. Ama burada bir tane artması lazım. O yok. Evet, bir pembe eksik. Peki pembe ve yeşil eşleştirdiğim zaman ne kalacak? Sarı mavi eşleşmesi kalacak. Sarı mavi. Burada iki maviye iki sarı kullanılan bir adet sarı. Bu doğru. Ee, ve mavi sarı eşleşmesine bakmam lazım. Mavi sarı, bir sarı kalması lazım bu tarafta ama o da gözükmüyor. Dolayısıyla burada eksikler olduğunu görüyoruz. Cevabımız D şıkkı. Söylediğim gibi bu sorular içerisindeki en belirleyici ve en çok kafamızı karıştırıp zaman alacak soru bu arkadaşlar.
Yine sık sık karşımıza çıkabilecek bir modelleme sorusuyla da karşı karşıyayız. Burada raptiyeler, ataş ve beyaz boncuk kullanılarak bir modellemeden bahsediyor. Mehmet diyor yukarıdaki malzemelerden bir D N A çift sarmal modeli oluşturacaktır. Bu modeldeki sarı raptiye elli, sarı raptiye elli ise karşısında mavi raptiyenin de elli olacağını, kırmızı raptiye sayısının yeşilin otuz olduğunu, kırmızının da otuz olacağını rahatlıkla ifade edebilirim eşleşmelerden. Kullanılan beyaz boncuk sayısı kadar ataş kullanılmıştır. Doğru. Beyaz boncuk ve ataş fosfat ve e, şekeri ifade ediyordu. Birbirine eşit olmak zorundadır. Kullanılan raptiye sayısı kadar beyaz boncuk kullanılmalıdır. Kullanılan raptiye deyince tüm nükleotitler olur ki hepsi için e, deoksiriboz şekeri kullanmak zorundayız. Doğru. Kullanılan mavi kırmızı raptiye sayısı eşittir. Bakıyorum mavi kırmızı sayısı eşit mi arkadaşlar? Değil. O zaman bu ifade yanlış. Kullanılan ataş sayısı kullanılan raptiye sayısına eşittir. Bu da doğru. E, çünkü yine tüm nükleotit sayısından bahsediyor. Tüm nükleotitlerimizde fosfat olmak zorundadır. Cevabımız C şıkkı. Evet, yedinci sorumuz kolay bir soru arkadaşlar. Aşağıda bir fen bilimleri sınavındaki boşluk doldurma sorusu verilmiştir. A, B, C ve D boşlukları var. Kromozom ve nükleotitin yapısının açıklandığı ve her boşluk doldurmanın beş puan olduğu sınavdan Cemile on beş puan almış arkadaşlar. Buna göre cevaplarından aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bizim önce burayı doldurmamız lazım. Kromozomların kimlerden? D N A ve proteinlerden tersiyle, ters şekilde de yazılabilir. Nükleotitlerin deoksiriboz şekeri ve evet nükleotitler ise organik baz değil mi arkadaşlar? Deoksiriboz şekeri ve fosfat. Ha, bunun sıralaması değişebilir ama doğru bilgilerimiz bunlar. Buna göre on beş puan alması için bir tanesine yanlış cevap vermesi lazım. D N A protein A şıkkında ikisini yakalamış. Diğer tarafta fosfat var ve e, organik baz. Yani bütün soruları doğru. on beş puan alması gerekiyordu. yirmi aldı. Yanlış. Evet, şuraya bakıyoruz. Gen D N A demiş. Burada bir hatamız var zaten. bir. Şeker organik baz demiş. Ama benim şekerim zaten vardı. Bu da bir hatalı bilgi, bilgi oldu ve buradan on puan aldı. Buradan yirmi almıştık. Buraya geldik. Protein D N A. Burası tamam. Organik baz. Bu da tamam. Burası şeker. İşte bu yanlış. Buradan on beş puan aldık. Protein gen. Burada yanlış bilgi var. D N A fosfat.
Bir yanlış bilgi de burada var. on puan. Biz kaç puan arıyorduk arkadaşlar? on beş puan. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet, sekizinci sorumuzda hücre çekirdeğinde bulunan kalıtsal materyaller arasındaki ilişki verilmiştir. Yine neyi arıyoruz? Yanlış bilgiyi arıyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman görsele birinci görselin kromozom olduğunu, ikinci görselin D N A'nın bir parçasını yani geni ifade ettiğini, üçüncü görselin guanin, sitozin, adenin, timin dediğine göre organik bazları ve dördüncü görselde de köşedeki yapı yani fosfatı ifade ettiğini söyleyebilirim. Buna göre yanlış arıyorum. Bir, farklı canlı türlerinde farklı sayıda olabilir. Doğru. İşte insanda kırk altı, eğrelti otun, eğrelti otunda otuz, e, köpekte yetmiş sekiz gibi farklı sayılar ifade edebiliyorduk, hatırlayın. iki. Belirli bir karakterden sorumlu geni ifade ediyor. Doğru. üç. Molekül, e, üç ile gösterilen moleküller tüm canlıların D N A'larında bulunur. Doğru. Bu dört çeşit bütün D N A'larda vardır. dört ile gösterilen molekül tüm canlı türlerinde farklılık gösterir ifadesi fosfat için yanlıştır. Cevabım D. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru kromozomlarla ilgili bir soru. Ee, verilen görsellere bakarak aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz soruyor. Evet, görselleri incelediğimizde arkadaşlar insanlarda kromozom sayısının kırk altı, köpekte yetmiş sekiz, kurtbağarı bitkisinde yine kırk altı olduğunu görüyoruz. Buna göre ulaşılamaz bilgiyi arıyoruz. Kromozom sayısı canlı türlerinde farklılık gösterebilir. Köpek ve insan, köpek ve kurtbağarı buna örnek. Evet, ulaşırım. Farklı türlerin D N A nükleotit dizilimleri aynı olabilir. Nükleotit dizilimleriyle ilgili burada herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Buna ulaşılamaz. Kromozom sayıları canlıların gelişmişliği hakkında bilgi veremez. Evet, kromozom sayısı köpek yetmiş sekiz, insanda kırk altı ama gelişmişlik düzeyiyle ilgili herhangi bir bilgi veremez. Farklı türe ait canlıların kromozom sayıları aynı olabilir. İnsan ve kurtbağarı bitkisi. Evet, doğru cevabımız bu durumda B seçeneği. Evet, onuncu sorumuz bir L G S sorusu arkadaşlar. Göz organının gelişimini kontrol eden genler sayesinde canlı türlerine özgü göz çeşitleri ortaya çıkmıştır. Bir bilim insanı çeşitli hayvanlarda göz oluşumunu kontrol eden genlerin bir bölümünü aşağıdaki şekilde göstermiştir. Verilen bilgilere göre gen kavramıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, e, fare, çekirge ve bir balık D N A'ları bize verilmiş. Bu verilenlere baktığımız zaman büyük bir bölümünde benzerlikler olduğunu göreceksiniz dizilimlerin. Tek tek bunlara bakalım mı? Hayır. Direkt şıklara geçelim. Genler D N A üzerindeki bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Bu zaten tanımıydı genin. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur.
B şıkkında farklı canlılarda bir organın gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilir. Evet, başlangıcına baktığınız zaman ortaklıklar olduğunu görebiliyoruz buradan. B şıkkımız da doğru. Farklı canlılarda yer alan gözlerin oluşmasında işlev gören genlerin nükleotit dizimleri birbiriyle aynı olma zorunluluğu yoktur. Evet. Bu bilgimiz de doğru arkadaşlar. Zaten farklı olmadıklarını görüyorsunuz. Canlılardaki genlerin farklı olması nükleotit dizimlerindeki farklılıktan değil, nükleotit bazlarının farklı olmasından. Hayır, dört çeşit bazımız var. Tüm yapılarda dört çeşit. Ama bunların dizilişleri farklı olduğu için farklılıklar meydana geliyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği.